Ben de gelebilir miyim?
Nereye? Elif'in öleceğini söylemeye mi? Sen çıkmazsın ki böyle bir topa.
Çok cesur bir kız. Sen öleceğini söylerken bakalım ne kadar cesur olacak. Görmek istiyorum.
Ya bazen gerçekten sana inanamıyorum ya. Senin ne dediğini kulağın duyuyor mu doktor?
Hı. Yani çok şey yaşadı, o yüzden ölmeye hazır. Öyle mi? Peki ya cesareti bir semptomsa? He? Pıhtı halüsinasyona sebep oldu ve duygularını alt üst etti.
Yani aslında kız cesur değil ama beyin kimyası onu böyle hissettiriyor. Öyle mi?
Sorunun nerede olduğu hakkında bize fikir verebilir. Korku merkezi nerede Mehmet Ali Hocam?
Ee, amigdala'da, hipokampüsün önündeki büyük ve yoğun bağlantılı çekirdek. Ama oraya anjiyoyla ulaşamayız. Yani pıhtı varsa ancak otopside görürüz.
O zaman biz de öyle yaparız.
İmzaladı.
Eyvallah doktor.
Eyvallah. Sen nasıl oldun? Sesin iyi geliyor.
Güzel. Bak. Antihistaminiklere teslim oldum. A R'ye bay bay.
İyi.
Bir şey dedim mi?
Kim?
Elif.
Ne konuda?
Bu konuda olacaklarla alakalı.
Bunu anlatmadım ki. Yani olayın detaylarını bilmesi gerekmiyor ki.
Doktor. Ya haklıysan ya gerçekten cesursa.
Ben doktor, minicik bir kız. Böyle bir karar almak için olgun değil ki.
İkisi bir arada olmaz doktor. Ya her şeyin farkında ya da cesur değil. İkisi aynı anda olmaz. Eğer her şeyin farkındaysa ona ne yapacağımızı bilmeye hakkı var. Merhaba.
Merhaba.
Ben Doktor Ateş Hekimoğlu.
Sizi görmüştüm buralarda.
Annen sana yarın yapacağımız şey hakkında bilgi verdi mi?
Biraz.
Bu yarın yapacağımız şey on saat kadar sürebilir. Şu anki durumunu göz önünde bulundurursak kaldıramayabilirsin.
Annem bayağı araştırma yapmıştı.
Sen ne hissediyorsun?
Seçme hakkım yok ki benim.
Yok, olabilir. Sana seçim hakkı tanıyabilirim.
Bu olgunluk dediğimiz şey var ya, belki de bu olgunluk senin bu dünyada ne kadar vakit geçirdiğinle ilgili değildir. Kaç yaşında olduğunla. Belki de olgunluk senin ne kadar süren kaldığıyla alakalıdır. Anlıyor musun beni? Seçim hakkı istiyor musun?
Ben sadece iyileşmek istiyorum.
Kansersin. Yarın işler iyi gitse bile
Bir yılım olacak.
bir yıl. Bir yıl daha bunları çekeceksin. İstemeyebilirsin. Birçok insan bunu istemez, bitsin de kurtulayım der.
Ölmek isteyip istemediğimi mi soruyorsunuz yani?
Kimse ölmek istemez. Ama herkes ölür. Nasıl ölür? Mühim olan nasıl öleceğin, ne kadar acı çekeceğin, ne kadar süre acı çekeceğin. Bitsin istiyor musun bütün bunlar?
Anneme ne diyeceksiniz peki?
Bir şeyler söylerim annene. Bir sürü neden sayabilirim annene yarınki prosedürü yapmamamızla alakalı. Sen onu düşünme. İstiyor musun? Bitsin bütün bunlar.
Ben sırf yoruldum diye annemi terk edemem. Babam da anneme öyle yapmıştı. Ama ben yapamam.
Sırf onun için kalamazsın da ama.
Ama annemin bana ihtiyacı var. Yaşamama, hatta babamın bile.
Bu senin hayatın. Sırf onlar için bunu yapamazsın.
Ama ben, ben annemi çok seviyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.